Kıyamet kopacak. <laughs> bu kadarını söyleyebilirim. Bu kadarını söyleyebilirim. Çok derin sırların açığa çıkması bence her insanda bir deprem yaratır. Ateş de bu noktada karakterine uygun, karakterinin getirdiği şeylerden beslenip farklı tavırlar sergileyecek. Bu kadar söyleyebiliyorum spoiler vermeden ama gerçekten kıyamet kopacak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Aşk Kuşları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni fotoğraflar ve bilgiler getirdim. Özge Yağız'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Ve Özge Yazın bu fotoğrafları sosyal medyada düşerek herkes çok beğenmişti. Ben de en güzel fotoğraflarını seçip sizlerle paylaşmak istedim. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki paylaştığım videodan ilk sizin haberiniz olsun. Şimdilik hoşçakalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.